iki bin sekiz ALES Sonbahar Sözel Mantık üçüncü hikayenin çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk paragraf kısmına bakacağız. Verilen ve istenilen nedir ona bakacağız. Ali, Belma, Ceyda, Dilek, Erdal, Faruk, Gamze ve Hasan bir üniversitenin iktisat, işletme, kamu yönetimi ve uluslararası ilişkiler bölümlerinin yüksek lisans programlarına başvurmuşlardır. Başvurularla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Şimdi ben baktığım zaman sekiz kişi var. Ve bu sekiz kişinin yanında dört bölüm var. Her bölüm iki kişi. Şöyle hızlıca yazalım, çok önemli değil. Her bölüm iki kişi. Yapacağım şey, istersem kişileri sabitlerim altına bölümünü, istersem dört bölüm yazarım, sonuca ulaşırım. Yani iki yoldan da gidebilirsiniz. Şu yoldan ve bu yolu sabitleyip gidebilirsiniz. Sonuç aynı yere çıkar. Ama ben burada az olanı tercih edeceğim. Yani iktisat, işletme, şöyle direkt kamu yazalım ve uluslararası. Uluslar diyelim, yeterli. Şimdi bundan sonra yapacağım şey önermelere göre sekiz kişiyi buralara yerleştirmek. Her bölüme ikişer kişi kaydolmuştur. Hemen her bölüme iki yazdım. Bu ikileri her zaman yazın. Çünkü altına kaç kişi geleceğini unutabilirsiniz. Belma Uluslararası İlişkiler bölümüne başvurmuştur. Belma Uluslararası'nda hemen yazdık. Ceyda ve Erdal aynı bölüme başvurmuştur. Şimdi Ceyda ve Erdal aynı bölüm olduğu için ben şöyle bir yer yapacağım. Ceyda ve Erdal diyeceğim. Yani bu ikili mesela şu an baktığım zaman sadece ilk üç yere gelebilir. Uluslara gelemez çünkü bir kişi zaten var. Devam ediyoruz. Ali ve Hasan farklı bölümlere başvurmuştur. Şimdi ben Hasan ve Ali eşit değildir diyorum. Yani Hasan'ın olduğu yerde Ali, Ali'nin olduğu yerde Hasan olmayacak diyorum. İşletme bölümüne başvuranlar bayandır demiş. İşletme. Yani işletme şöyle şuradan bir ok çeksek bayan. Yani buradakiler bayan olacak. Şimdi buradakiler bayan olacağına göre ben Ceyda ve Erdal'ı işletmeye yazamam. Ceyda ve Erdal'ı yazamadığıma göre Şuraya baktığım zaman Ceyda ve Erdal'ı yazamıyorum zaten. Belma'yı da biliyorum. Geriye kim kaldı? Dilek ve Gamze. Yani ben Dilek ve Gamze, Gamze'yi bu sefer işletmeye yazmış oluyorum. Geriye kalanlar iki bayan kaldı zaten. Şimdi Dilek ve Gamze'yi yazdım. Baktığım zaman benim burada gene iki farklı ihtimalim oluşuyor. Çünkü ben iktisat ve kamuyu ikisini, ulusların da bir kişisini bilmiyorum hala. Ve benim elimde kalanlar bir tane ikili var, bir tane de aynı olmayan farklı anlamına gelen bir tane önerme var. Yapacağım şey direkt ihtimalleri yerleştirip soruyu çözmek. Farklı renklerle gösterelim ihtimalleri. Şimdi ben şuna birinci ihtimal dersem, şurası birinci ihtimal olsun. Birinci ihtimalde ben Ceyda ve Erdal'ı iktisada verirsem, ihtimal olduğu için biraz daha büyük olsun. Şimdi ihtimal olduğu için farklı renkle gösterdim. Mavi renkler sabit olanlar. Ceyda ve Erdal iktisata geldiği durumda Ali ve Hasan aynı olmadığı için yer değişir diyoruz. Ali ve Hasan kamu ve uluslarda. Geriye kalan kişi de baktığımız zaman hemen bakalım kimmiş geriye kalan. Şimdi Ali'yi biliyoruz. Belma, Ceyda, Dilek. Geriye kalan da Faruk. Faruk da kamuya gelmiş oldu. Şimdi bu bizim birinci ihtimalimizdi. Şimdi bir de ikinci ihtimalimiz var. Bunları da yazalım. Kesin olanları gene yazalım. Şuralar kesin bilgi. Şurası da Belma. Ben kesinleri yazdım. Bu sefer Ceyda ve Erdal'ı kamuya yazdım. Ceyda ve Erdal'ın kamuya geldiği durumda Hasan ve Ali iktisat ve uluslararası olarak yer değişebilir diyoruz. Geriye kalan Faruk da iktisata gelmiş oldu.
Yani birinci ihtimal Ceyda ve Erdal'ın iktisatta, iktisatta olduğu durum. İkinci ihtimal Ceyda ve Erdal'ın kamuda olduğu durumda oluşan senaryoyu yazdık. Baktığımız zaman Hasan ve Ali arasındaki ihtimal devam ediyor. Bundan sonra yapacağımız şey direkt sorulara geçmek. İhtimalleri unutmayacağız. Hemen yetmiş yedinci sorudan başlayalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesin doğruyu arıyoruz. Ali kamu yönetimi bölümünde başvurmuştur. Ali'ye bakıyoruz. Ali'nin başvurabileceği üç tane bölüm var. Yani kesinlik yok burada. Ceyda iktisat bölümüne başvurmuştur. Kesinlik yok. Kesin doğruyu arıyoruz çünkü. Dilek uluslararası ilişkiler bölümüne başvurmuştur. Dilek'e bakıyoruz. Dilek işletmeye başvurmuş. Hasan ve Faruk aynı bölüme başvurmuştur. Hasan ve Faruk bir kesinlik yok. Olabilir de olmayabilir de. Ali ve Gamze farklı bölümlere başvurmuştur. Şimdi Gamze'ye bakıyoruz. Evet, Gamze zaten belli. Gamze'nin yanında Dilek var. O zaman kesin olarak Ali ve Gamze farklı bölümlere başvurmuştur diyoruz. yetmiş sekizinci soruya bakıyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesin yanlıştır? Hasan kamu yönetimine başvurmuştur. Kesin yanlış arıyoruz. Hasan'a baktığımız zaman ihtimalli olabilir de olmayabilir de. Ceyda uluslararası, uluslararası ilişkiler bölümüne başvurmuştur. Ceyda'ya baktığımız zaman iktisat veya kamuya gelebiliyordu. Yani Ceyda hiçbir şekilde uluslararası ilişkiler bölümüne başvuramaz. yetmiş dokuzuncu soruya bakıyoruz. Aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisi iktisat bölümüne başvurmuş olamaz? Şimdi iktisat bölümümüz nerede? Şurası. Yani hangisi buraya başvurulanlardan olamaz diyor. Şu kişilere bakacağız. Bu kişilerden biri varsa o şıkkı eleyeceğiz. Şimdi sırayla gidelim. Ali başvurabilir mi? Evet, ikinci ihtimalde Ali olabilir. Ceyda olabilir. Birinci ihtimalde. Aynı şekilde Erdal olabilir. Gamze'ye baktığımız zaman Gamze zaten işletmede olduğu kesin bilgi. Yani yetmiş dokuzuncu sorunun cevabı da D dedik. Son soruya baktık. Aşağıdakilerden hangisi Faruk'un başvurmuş olabileceği bölümler birlikte verilmiştir? Şimdi Faruk birinci ihtimalde kamu, ikinci ihtimalde de iktisat olabiliyor. Yani bu sorunun cevabı direkt A diyoruz. İktisat ve kamu yönetimi başvurabileceği bölümlerdir diyoruz. Bu soruda bu kadardı.